Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. <clears throat> Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla emma ba'd. Niyabetu hazfin nuni anil fethati. Şimdi fethanın naiplerinden anlatıyordu. Nunun fethanın yerine hasfedilmesi. Yani fetha yerine niyabeten nunun hasfedilmesi. Ve amma hazfun nuni, nunun hasfedilmesine gelince fekune alameten lin nasbi, bu nasb alameti olur. Fil ef'alil hamseti, ef'ali hamsede. Elleti öyle ki rafuha, onların rafi hali bi sebatin nuni, nunun sabit olmasıyladır. El ef'alul hamsetu, ef'al hamse ve hiye bunlar yef'alune ve tef'alune ve yef'alani ve tef'alani ve tef'aline bunlardır. <clears throat> Yani bu beş tanesi. Ee, geçen de de söylediğimiz gibi cemi müzekker gayip, cemi müzekker e, muhatap, ondan sonra tesniyeler yef'alani tef'alani, yani tesniye müzekker gayip, tesniye müennes gaybe, tesniye müzekker muhatap, tesniye müennes muhataba, tesniyelerin hepsi. Ondan sonra ve bir de ne? Bir de müfret müennes muhataba, o da nedir? E, tef'aline. Bu da nedir? Tef'alinedir. Yani yef'alune, tef'alune, yef'alane, tef'alane, tef'aline. Bunlara ne deniyor? Ef'ali hamse. Sebakalena bize önceden geçti gördük. Enneha turfa'u bi thubutun nun. Nunun sabit olmasıyla o merfu olur. Nun olduğu zaman. Ve tunsabu hasfedilir. Bi hazfin nun. Nunun hasfedilmesiyle, silinmesiyle de mensup olur. <clears throat> Misalu bunun örneği. Tekulu dersin ki len yef'ala dersin. Len nedir? Hâzâ harfu nefin. Bu len kelimesi nefi harfidir. Ve nasbin ve bir de nasip harfidir. Ve istikbalin ve istikbal harfidir. Yani üç tane görev var. Nefi fiil muzarinin başına geliyor. Nefi anlamı verdiriyor. İki, nasb ediyor, fiil muzari mensup yapıyor. Üçüncüsü istikbal. Gelecek anlamı veriyor. Yani gelecekte bir şeyin olmayacağını söylüyor. Müstakbel aynen. Len yef'ala ve len tef'ala ve len yef'alu ve len tef'alu ve len tef'ali. Fetehdifun nune, buralarda ne yaparsın? Nunu hasfedersin. Kâle Allahu Tebareke ve Teala ve len tef'alu ve kâle Teala ve len yetemennevhu.
Buralardan olmuş mesela kavlu ve len tef'alu, Allah Teala'nın ve len tef'alu buyruğu nedir burada? Huzifetin nununun hasfedilmiş. Neydi normalde? Tef'alune idi. Ve ashabı nasıl tef'alune tef'alunedir. Ve kavluhu Allah Teala'nın şu kavli ve len yetemennevhu, elbette onu istemezler, istemeyecekler. Huzifetin nun, burada nun hasfedildi. Ve asluhu ve ashabı nasıl nedir? Yetemennevnehu'dur. Ve la da bundan dolayı macaat menfiyeten menfi olarak geldiğinde bi la la ile menfi olarak geldiğinde kâle Allahu Teala Allah Teala <clears throat> şöyle buyurdu. Ve la yetemennevnehu ebeden, onu <clears throat> asla istemezler. Ebeden asla. Fi suretil Bakarati, Bakara suresinde. Ve la yetemennev ve fi suretil Cuma'ati, Cuma suresinde ve la yetemennevnehu şeklinde var. Şimdi fi suretil Bakarati, Bakara suresinde ve len yetemennevhu şeklinde var. Ve fi suretil Cum'ati, Cuma suresinde ve la yetemennevnehu şeklinde var. Lienne la, çünkü la la tansibu nasb etmez. Ve len, len kelimesi ise tansibu, o da nasb eder. Yu'cibuni en tefhemu, anlamanız benim hoşuma gider. Ev yu'cibuni en tefhemune. As-sahihu bunlardan doğru olan hangisidir? En tefhemu olanıdır. Felev kulte eğer desen yu'cibuni en tefhemu ne desen <clears throat> lekâne hatan, elbette hata olur. Le'ennel fe'lel hamsede, çünkü ef'ale hamse tansibu veya tunsabu, tunsabu mensup olur. Bihadfin nun, nunun hasfedilmesiyle mensup olur. Tuhatibul mer'ete, sen kadına seslenirsin. Tekulu la, ona dersin ki yu'cibuni en teteeddebine dersin. Hatan böyle hatadır. Ve mâzâ nekulu, ne deriz? Yu'cibuni en teteeddebi. Senin edepli olman benim hoşuma gider. Bil ya'i ya ile. Ve la tekulu demezsin, teteeddebine demezsin. Niye? Leenne lef'alel hamsete, çünkü ef'ale hamse tunsabu mensup olur bi harfin nun. Nunun hasfedilmesiyle mensup olur. Vel nu'rib, irabını yapalım. Kâle Allahu Teala, Allah Teala şöyle buyuruyor. Ve len tef'alu, len nedir? Harf-ı nefin nefi harfidir. Ve nasbin ve bir de nasb harfidir. Ve istikbalin ve bir de istikbal harfidir.
Hocam bu, burada y'yi e, mütekellim. Oradaki şey onda bir etkisi yok mu şeyin?
Mütekellim yası değil ki o. En teteeddebi, onu mu diyorsun?
Mesela yu'cibini
Yu'cibuni.
yu'cibini en teteeddebi.
Tamam.
Oradaki y'yi e, mütekellim değil mi hocam? Y.
Teteeddebideki mi?
Y ene Y ene değil mi hocam buradaki?
En teteeddebideki mi?
Evet, en, evet.
Ya hayır. Yu'cibuni'deki o öyledir. Yu'cibuni'deki öyle. Ama en teteeddebi'deki değil. En teteeddebi değil değil. O müfret mü, müennes muhataba.
Tam müennes. Tamam müennes, tamam hocam. Özür dilerim, pardon.
Kadına seslenirken öyle. Evet. Vel nu'rib irab yapalım. Kâle Allah Teala, Allah Teala şöyle buyuruyor. Velen tef'alu. Len nedir? Harf-ı nefi, nefi harfidir. Ve nasbin ve istikbalin, nasib ve istikbal harfidir. Harf-ı nefin nefi harfidir. Niye? Leenneke lev kulte, çünkü sen desen len tef'alu desen nefitel fi'le, fiili nefyetmiş oldun. Len tef'alu elbette yapmayacaksınız, yapamayacaksınız. Ve nasbin nasib harfidir. Niye? Li'enna tansibul fi'le. Çünkü fiili nasb ediyor. Ve istikbalin istikbal harfidir. Niye? Li'enna tuhavvilul mudari'a. Çünkü o muzari'yi çeviriyor. İlâ müstakbelin, müstakbele çeviriyor. Vel mudari'u fiil muzari yasluhu lil hali. Şimdi içinde elverişlidir. Vel istikbali ve istikbal için de elverişlidir. Lakin ancak kad takterinu bihi hurufun. Ancak ona bazen bir takım e, harfler gelir, beraber gelir ki tuhavvilu lil madi, onu maziye çevirir. Mesela diyelim ki fiil muzarinin başına lem gelse o zaman maziye çevirir. Mesela diyelim ki lem yansur, yardım etmedi, geçmişe çevirdi. Lem yektub, yazmadı. Vakat takterunu bi vakat takterunu bi hurufun, bazen ona bir takım harfler gelir. Tuhavvilu lil mustakbili, onu geleceğe çevirir. Mesela len gibi. Vakat takterunu bihi hurufun, ona bazen bir takım harfler gelir ki tuhavvilu lil hali, onu şimdiki hale çevirir. Mesela ma gibi. Ma yansur, yardım etmiyor. Ma yektubu, yazmıyor gibi. Felen len kelimesi tuhavvilu lil mustakbeli, onu müstakbele çevirir. Ve nuridu bil mustakbeli, biz müstakbel ile kastediyoruz. Ma ba'de zemeni tekellümi, konuşma zamanından sonrakini kastediyoruz. Velev bi lahzatin, bir anlık bile olsa konuşma zamanından sonrasını kastediyoruz. Yani la nuridu, kastetmiyoruz bil müstakbel müstakbel ile el müstakbel el ba'ide, uzak bir geleceği kastetmiyoruz. Nuridu bil müstakbeli, biz müstakbel ile kastediyoruz. Ma ba'de zemeni tekellümi, tekellüm zamanından sonrasını kastediyoruz. Velev bi lahzatin, velev ki bir an olsa bile. Len tef'alu nekulu fi i'rabiha, bunun irabında deriz. Len nedir? Harfu nefin ve nasbin ve istikbalin, nefi, nasib ve istikbal harfidir. Tef'alu nedir? Fi'lun mudari'un, fiil muzaridir. Mansubun bilen, len ile mansuptur.
Ve alametu nasbi, nasib alameti nedir? Hazfun nuni, nun hasfedilmesidir. Vel vavu, vav ise nedir? Failun, faildir. Yani burada ne yaptı? Tef'alune idi, len geldi. Bunu nasbetti. Nasıl nasbetti? Nunun hasfedilmesiyle, nun hasfedilmesiyle oldu. E, tef'alune idi, tef'alu kaldı. Oradaki vav da nedir? Faildir. İzâ kâle racülü, adam dediği zaman len testa'cilûni, bana e, acele yap, davranmayın. Yani beni acele ettirmeyin. Bu cümle. Len testa'cilûni. Hâzi bu leyset nune i'rabin, bu i'rab nunu değildir. Yani buradaki nun len testa'cilûni'deki nun şey değildir. İrab nunu değildir. Yani kelimenin e, fiil muzarinin sonundaki nun değildir.
Ziyade değildir.
E, yok, kelimenin kendisindeki değil.
Su, nundur.
Yani kelimenin, hayır o da değil. Kelimenin kendisinden olan nun değildir. Hadi bu leyset nunu i'rabin. İrab nun değildir. Bak fiil muzari cemide ne alır? Cemide rafi hali nunun olmasıyladır. Subutun nun iledir. Tamam mı? Subutun nun. Nasip ve cezim halinde de nun düşer. Şimdi burada len nedir? Len geldiyse fiil muzari mensup. Öyle değil mi? Fiil muzari mensup. Şimdi fiil muzari mensup olacağı zaman nasıl olurdu? Nun düşer. Nun düştüğü zaman e, burada olmaması lazım. Len testa'ciluni diye olmaması lazım. İşte bu da diyor ki hadi buradaki nun leyset nunu i'rabin. İrab nunu değildir. Yani ceminin kendisindeki olan o nun değildir. Yani burada nun düştü aslında diyor. Bel bilakis hiye bunun nedir? Nunu vikayetin, vikaye nunudur. Yani koruma nunudur. Bu nasıl oluyor biliyor musun? Şimdi <clears throat> len testa'ciluni, orada mütekellim yasını bitiştireceksin. Mütekellim yasını nun olmadan nasıl bitiştireceksin? Öyle değil mi? Nun olmadan bitiştiremezsin. Dolayısıyla o mütekellim yasını vav'ın vav'dan ayırt edebilmek için, yani kullanımı da düzgün olabilsin diye oraya ne gelir? Nunu vikaye gelir. Yani testa'ciluye böyle bir şey olmaz mesela. Testa'ciluye o zaman ne oluyor? Testa'ciluni oluyor. Lev caet nunul i'rab. İrab nunu zaten gelmiş olsaydı lesarel kelamu kelam olurdu. Len testa'ciluneni olurdu. Anlaşıldı mı? Len testa'ciluneni. <clears throat> İzen öyleyse alamatun nasbi hamsetun. Nasib alametleri beş tanedir. El fethatu vel elifu vel kesretu vel ya'u ve hazfun nun. Fetha, elif, kesre, ya ve bir de nunun hasfedilmesi, bunlar nedir? Nasip alametleridir. Burada ne var? Hamsetün derken orada dammeli olacak. Fetha gibi yazmış, yanlış. Tamam.
Faide, yani önemli bir not. Fennel müellifu, müellif ikinci olarak getirdi. Getirdi. Bil elifi elifi ba'del fethati, fethadan sonra elifi ikinci olarak getirdi. Niye? Li'enneke, çünkü sen izâ eşba'tel fethate, fethayı işba ettiğin zaman, yani sen doyurarak okuduğun zaman, tam okuduğun zaman, yani mesela Zeyden kelimesinde Zeyda, mesela Zeyda dediğin zaman ne oluyor? Elif varmış gibi okuyorsun o zaman. Sarat elifen, o zaman elif olur. Mesela Ra'aytu Zeyda, sen orada durmaya çalış, Zeyda gibi olur. Tamam mı? Ve eta ba'del elifi, ikinci eliften sonra üçüncü olarak ne geldi? Kesre geldi. Ee, evet. Li'ennel kesreti, çünkü kesre hareketun bir harekettir. Fekânet evlâ bit takdimi minel harfi. Harften takdim noktasında daha evladır. Li'enne niyabetel kesreti anil fethati, çünkü kesrenin fethanın yerine geçmesi niyabetu hareketin an hareketin, harekenin harekenin yerine geçmesidir. Ve niyabetul ya'i anil fethati, ya'nın ise fethanın yerine geçmesi nedir? Niyabetu harfin an hareketin, harfin bir harekenin yerine geçmesidir. <clears throat> Ve niyabetul hareketi ve niyabetul hareketi anil hareketi, harekenin harekenin yerine geçmesi ensebu min niyabetil harfi anil hareketi, harfin harekenin yerine geçmesinden, yani onun naib olmasından daha uygundur. Yani harf harfe yakındır. Harf harekeye yakın değildir. Hareke harekeye yakındır. <clears throat> Yani harf harekeye yakın değildir. Ve eta bil ya'i, ya'yı getirdi. Ba'del kesreti, kesreden sonra ya'yı getirdi. Niye? Li'ennel kesrete, çünkü kesre İzâ uşbi'at, doyurulduğu zaman sarat ya'en, ya olur. Ve eta bi had, yani mesela y geldi mesela diyelim. Maratu bi Zeydin, orada sen uzatırsan nasıl olur? Maratu bi Zeydi, hani sanki ya varmış gibi olur orada. Oradaki kesre ya'ya dönüşür. Ve eta getirdi. Bi hadfin nun, nunu hasfını getirdi veya ve utiye de denir. Ahiral alamati, en son alamet olarak nunun hasfini getirdi. Niye? Li'enne alametehu, çünkü nunun hasfi nedir? Yani fetha alameti olarak nunun hasfi ademiyetün, yokluktur. Hazfun, yani haziftir. Vel uhreyatu, diğerleri ise, yani diğerleri dediği nedir? Elifin olması, kesrenin olması, bunlar nedir? Vücudiyetün, aynı mevcudiyettir, var olmaktır. Hada, işte bu da nedir? Tevcihun li kelamil müellifi, müellifin kelamının nakledilmesi de böyle olur.
<clears throat> Kemil alamatu. Esele sorular. Kemil alamatu. Kaç tane alamet vardır? Evet. Hamsun kemil alamatu. Şimdi kaç tane alamet vardır? Hamsun beş tane. Ve bunlar da el fethatu vel elifu vel kesratu vel ya'u ve harfun nun. Bunlardır. Fetha, elif, kesre, ya bir de nunun hasredilmesi. Kâlel müellifu rahimehullahu teala. Müellif dedi ki ve emmâ hazfun nun, nunun hasrine gelince ve hiyel alametul hamisetu linnasbi, bu da nasbin beşinci alametidir. Feyekun olur alameten nasbi, nasb alameti fil ef'alil hamseti, ef'ali hamsede elleti öyle ki rafuha bi sebatin nun, onun rafi hali nunun sabit olmasıyladır. Oralarda nasib alameti olur. Ee, evet. Fekun alameten nasbi, nasib alameti olur. Şey, hangisi nasib alameti olur? Bu beş tanesi. Beş tanesi nasib alametidir. Nerede? Ef'ali hamsede. Ef'ali hamse ne dedik? Yef'alani, tef'alani, yef'alune, tef'alune, tef'aline bunlar. Evet. El ef'alul hamsetu, ef'al hamse. Elleti öyle ki rafu'a bunların rafi bi sebatin nunun, nunun sebatıyladır. Bulunmasıyladır. Yani hasfedilmesiyle değil. Ve bunlar da nedir? Yef'alani ve tef'alani ve yef'alune ve tef'alune ve tef'aline bunlardır. Hâzi bunlar tunsabu nasb edilir. Leyset bil fetheti. Fethe ile nasb edilmez. Ve la bil kesreti kesre ile de değil. Ve la bil elifi elifle de değil. Ve la bil ya'i ya ile de değil. Ne ile? Tunsabu bi hatfin nuni. Nunun hasfedilmesiyle mensup olur. Fenekul mesela örneğin biz deriz. Len tef'ala, len tef'ala deriz. Ve asla bunun nasıl nedir? Tef'alanidir. Feyza dehale aleyha nasibun. Onun başına nasb eden bir şey gelirse huzifetin nunu, nun olur, hasfedilir. Fel nu'rib hadil cümlete. Bu cümlenin irabını yapalım. Nekul biz deriz ki len. Len deriz. Nedir bu len? Harfu nefin ve nasbin ve istikbalin. Nefi, nasib ve istikbal harfidir. Len tef'ala, tef'ala nedir? <clears throat> Fi'lun mudari'un, fiil muzaridir. Mansubun mansuptur. <clears throat> Bilen len ile mansuptur. Ve alametu nasbi, bunun nasib alameti nedir? Hazfun nuni, nunun nasbedilmesidir. Lev kâle kailun, eğer birisi dese len tef'alani dese kulna biz deriz ki hâzâ hataun, bu hatadır. Hâzâ lahnun, evet bu dil hatasıdır. Dildeki hatalara lahn denir. La yecuzu fil lugatil arabiyeti, Arapça lügatında caiz değildir. En tekule len tef'alani, len tef'alani diyemezsin.
Tef'alune, tef'alune nedir? Fi'lun mudari'un fiil muzaridir. Minel fi'l hamsete, fi'l hamsedendir. Yunsabu mensup olur. Bihazfin nuni nun nasfiyle. Fetekulu sen dersin len tef'alu, len tef'alu dersin. Ve tehzifun nune nunu hasfedersin. Len nedir? Harfu nefyin ve nasbin ve istikbalin. Nefi, nasib ve istikbal harfidir. Tef'alu nedir? Fi'lun mudari'un mansubun bilen. Fiil muzaridir ve len ile mansuptur. Ve alametu nasbi, nasib alameti hazfun nuni, nunun hasfedilmesidir. Vel vav, oradaki vav nedir? Tef'aludaki vav failun faildir. Felev kulte, eğer sen desen len tef'alu desen, len tef'alune desen <clears throat> ne olur? Lekâne hatan, o zaman bu hata olur. Niye? Li'ennehu la budde min hazfin nun. Çünkü sen nunu hasfetmen lazım. Len çünkü nasb edenlerden nasıb alameti olarak nunun hasfedilmesi lazım. <clears throat> El hamisu beşincisi. Minel ef'ali fiillerden beşincisi nedir? Tef'aline tef'alinedir. Ve hâzâ burada tef'aline de tuhatibu bihil mer'ate, sen bu şekilde kadına sesleniyorsun. Fetekulu diyorsun ki enti tef'aline diyorsun. Edhil aleyha len, onun başına len girdir. Elleti tansibu nasbeden leni girdir. Fetekulu dersin len tef'aline. Hâzâ hata. Len tef'aline dersen hata olur. Es-sahih doğru olan len tef'alidir. Niye? Le'enna çünkü tunsabu nasbedilir bi hazfin nun. Nunun hasfedilmesiyle mensup olur. Kâle Allah Teala, Allah Teala şöyle buyurdu. Len yedurrukum illa eza. Len yedurrukum, onlar size zarar veremezler. İlla eden, ancak eziyet verirler. Aslı yedurrukum, yedurrukum kelimesinin aslı nedir? Yedurrunekum'dur. Evet. Felemma dehalet aleyha len, başına len gelince ki vehiye bu tunsabu mansup olur. <clears throat> Huzifetin nun, nun hasfedildi. Fasaret oldu. Len yadurrukum, len yadurrukum olmuş oldu. <clears throat> Evet. <clears throat> Kâle Allah Teala, Allah Teala şöyle buyurdu. Fil hadisil kutsi, hadis kutsi'de ya ibadi, ey kullarım, innekum muhakkak ki siz len tebluğu nef'i, bana faydayı ulaştıramazsınız. Yani bana fayda veremezsiniz. Ve asla bunun aslı teblugune idi. Felemma dehalet aleyha len, başına len gelince ki ve bu da tansibu nasbeder. Huzifetin nun, burada ne oldu? Nun hasfedildi ve ne oldu? Len tebluğu oldu. Len tebluğu ne yani tebluğu neydi? Len gelmesi sebebiyle ne oldu? Tebluğu oldu. Kalsın mı burada? Yoksa bırakalım istersen.
Tamam.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب.